19 Eylül Gaziler Günü nedeniyle Kütahya'da tören düzenlendi. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde 19 Eylül 1921'de Başkomutan Mustafa Kemal Atatürk'e Gazilik unvanının verilişinin 100. yılı ve 19 Eylül Gaziler Günü nedeniyle Gaziler Kütahya Valisi Ali Çelik'i makamında ziyaret etti.
Özellikle pandemi.
Ziyaretin ardından Zafer Meydanı'nda Gaziler Günü dolayısıyla tören yapıldı. Kütahya Valisi Ali Çelik, Garnizon ve Hava Er Eğitim Tugay Komutanı Tuğgeneral Necati Gündüz, Belediye Başkanı Ali Işık ve Kütahya Muharip Gaziler Derneği Başkanı Şaban Başoğlu Atatürk Anıtı'na çelenk sundu. Törende konuşan Kütahya Muharip Gaziler Derneği Başkan Yardımcısı Mevlüt Çubuk, bedeli kanla ve canla ödenmiş bu toprakların vatan olmasında canlarını adayanların gururla ve şerefle hatırlandığını söyledi.
19 Eylül Gaziler Günü Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından Gazi unvanı ile taçlandırıldığı gündür. 19 Eylül Gaziler Günü bedeli canla ve kanla ödenmiş bu toprakların vatan olmasında ve devletimizin bekası uğrunda canlarını adayanların gurur ve şerefle hatırladığı ve anıldığı bir gündür.
Buradaki törenin ardından Vali Çelik ve protokol üyeleri Türkiye Muharip Gaziler Derneği ve Türkiye Harp Malulü Gaziler Şehit Dul ve Yetimleri Derneği Kütahya şubelerini ziyaret etti. Vali Çelik burada yaptığı konuşmada bu toprakları vatan yapan, başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk tüm gazi ve şehitlerimizi rahmet ve minnetle anıyorum dedi.
Bir arada olmak, birlik olmak bu toprakların en büyük gücü. Bunu kaybetmediğimiz sürece Türk milleti sonsuza kadar payidar yaşayacak. Bu bilinçle başta Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere bu toprakları vatan yapan tüm şehitlerimizi, gazilerimizi rahmet ve minnet ve şükranlarımı ifade ediyorum. Hayatta olan siz gazilerimize sağlık, huzur ve uzun ömür diliyorum. Rabbim memleketimize, milletimize zeval vermesin. Gücümüzü, birliğimizi daim eylesin.